Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz? Ha?
Estağfurullah baba.
Hadi oradan. Nerede? Nerede Hüsnü?
Evinde ailesiyle. Yani başlarından bir sürü şey geçti. Bırakalım biraz nefes alsınlar.
Ayrıca esas şüpheli de elimizde. Berkecan'ı aldık, sorgusuna gireceğiz.
Siz gidin hemen Hüsnü'yü getirin buraya hadi. Burada gözümün önünde olacak.
Baba serbest bırakmıştın yani. Yani Arda öyle söyledi.
Ama siz onu benden önce salmışsınız. Benim hiçbir iznim, bilgim, emrim olmadan.
Bir zamanlama hatası oldu sanırım baba.
O Hüsnü buraya gelecek, tamam mı? Ha, sana gelince. Bak, ekibimde itaatsizlik istemiyorum. Nizamı bozma. Ha, emirlerime uymayacaksan baştan söyle. Ben de seni kovayım, ha?
Emredersiniz baba. Hadi hadi.
Yani işte böyle. Sizden saklamak zorunda kaldım. Şimdi söyleyeceklerimi dinleyin. Ne diyorsam sorgusuz sualsiz yapacaksınız.
Baba ben bilmiyordum. Bilsem hiç konuşmazdım İpek'le.
Haydo, senin bir suçun yok aslanım.
Şimdi beni dinleyin. Okul bitiyor. Nazike, Haydar belki alıp Rize'ye gideceksiniz.
Gideriz Hüsnü.
Metin, sen de Şule'yle Almanya'ya gidiyorsun. Tekinlerin yanına.
Olur baba.
Esra, sen de bir iki haftalığına babanın yazına gideceksin.
Sen?
Benim burada biraz işlerim var.
Olmaz. Ben seni yalnız bırakmam.
Lütfen itiraz etme.
Hüsnü, biz senin aileniz. Emir verdiği memurlar değiliz. Ben seni bırakıp bir yere gitmiyorum.
Şule, Haydo ile bahçeye çıksanıza hava alırsınız hadi.
Hadi Haydo.
Güzelim bak. Gitmeniz lazım. Burası karışacak.
E sen de kalma o zaman. Beraber gidelim gideceksek.
Sen beni boş ver kızım. Ben zaten her şeyi göze almışım.
Her şeyi göze aldığım ne demek? Her birimizi sürgüne yolluyorsun, aileyi dağıtıyorsun. Hüsnü, iş mi bu şimdi?
Ya ben bayılıyor muyum sanıyorsun bunları yapmaya?
Yapma o zaman.
Hüsnü. Ben seni anladım. Gözün arkada kalmasın. Bir şey olursa Allah korusun. Çocukların bana emanet.
Abla sen yapma bari. Belli ki bir delilik yapacak, engel olacağına ne diyorsun?
Efendim usta.
Rıza Baba seni çağırıyor usta.
Tamam, geliyorum.
Ya Metin sen de bir şey söylesene.
Babam ne diyorsa o abla.
Ben çıkıyorum.
Hüsnü.
Söyleyeceğimi söyledim.
Esra'cığım, bundan sonra bize konuşmak düşmez. Bize Hüsnü'ye destek olmak düşer.
Başkomiserim geçmiş olsun.
Abi, iyi misin?
Merak ettik seni abi.
Etmeyin, iyi değilim. Neredeler?
Toplantı odasındalar abi.
Adamın hali kalmamış, haklı.
Gidilmez hiç üstüne.
Aman abi aman.
Otursana çoban.
Oturmayacağım.
Rıza Baba, ne olacak böyle bu iş? Açıkta mı Hüsnü?
Açıkta. Silah rozeti de bende.
Baba bu işi döndüremez miyiz geri?
Döndürürüz ama daha değil. Zamanı var.
Ben istemiyorum zaten dönmek. Kimse de uğraşmasın. Var mı başka bir şey?
Ya bir otur şuraya, ne yapıyorsun ya? Otur.
Onu bana sormayacaksın usta. Büyüklerimize soracaksın. Onlar ne yapıyor acaba?
Bu mu senin son sözün ha?
Bu. Ha bir de benim yedek silah kayıp. Bu Seldalar beni depo gibi bir yerde tutmuşlardı. İlaç milaç verdiler. O ara üstümden almış olabilirler. Dostunuz Tevfik'in eline geçmiş olabilir. Sorarsınız size zahmet.
Kimsenin dostu falan değil o herif.
Gördük.
Ya tamam anladık, bir sussana oğlum.
Ben tutanak hazırlatırım. Kayıp bildirimini yapalım hemen silahın Rıza Baba.
Ya yapın işte ne lazımsa. Çık dışarı sen de hadi.
Çıkıyorum zaten.
Şş, usta.